Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Enes kardeşimle beraber e, Blood yolculuğumuza başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Aman Allah'ım.
Derhal icraata geçelim.
Hadi bakalım. Bir go sanimiz go'muz yok mu?
Bir bot süremiz yok mu?
Bir, bir fidlememiz yok.
<laughs>
Ya mesela yine ne? <laughs> Videoyu at koymazsak olmaz daha videonun içine. <laughs>
Aynen. Brand mi oynayacaksın?
Bilemiyorum ne oynayacağımı bilemedim ya. Wukong falan da. Şu başta banlamayı bir yapalım da.
Evet.
Şuradan ne oynayacağımıza karar verelim o zaman. Yani A D carry Blitzcrank yapasım da var aslında. Ana Z var.
Taklitlerimden sakının.
Benim de Garen'in ne güzel şu ejderhalı bilmem ne bir skin'i vardı. Dışarıda yok maalesef. Sen ne alacaksın abi? İstediğini al kafana göre.
Vallahi bilmiyorum ya. Bakayım duruma göre de. Destek.
Jin Kazama. Kazuya Mishima.
Jhin alabilirim ha.
Tamam ben sana destek ne alayım?
Ya da Leon alayım ya. Şu oyunu kazanalım.
Şafak söküyor.
Tamam. Ne alıyoruz? Aman Allah'ım.
Ve Diana geldi. Diana dedik, Diana geldi karşıdan. Jarvan yapabiliriz yine ya. Bak Jinx var, kaçamaz hiçbir şekilde bizden. Kaçış şeyi yok.
Oo tamam çok güzel. Jarvan dedik.
Aynen abi. <clears throat>
Bir önceki oyunumuz win'le sonuçlanmıştı. Bakalım bu oyunda win sonuçlanacak.
Ve Lulu. Aşağıda hiçbir şey olmayan insanlar var. Biz bunları var ya çatır çutur yeneriz.
Aynen. üç level olduk mu? Hatta ikide bile belki. Şu dön Lulu dönüştürmezse sıkıntı yok.
Direkt Jinx focus bak. Direkt.
Tamam tamam. Şey mi fokus? Fır fır fır.
Aynen aynen.
Adam aldım fır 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 fır. Asist yaptım fır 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 fır. <laughs> Discord'dan mesaj geldi. Kim attı ki? Kim bilir kimin ışığı çok acep, kim bilir kimin ışığı çok yaman. Cezaya ne vardı dayanamadım. E dayanmaydın kardeşim. Oyun ne ara başladı?
Ön saflarda kal.
Hadi başlayalım.
C S oynadığım zaman yarım saatte girince bu hızlı başlayınca şaşırdım biraz. Oho gene ping azıttı benim dokuz yüz bir, şuna bak. Hocam bende ne açık kaldı ya.
Seni koruyacağım.
Şu bir saniye geliyorum.
Oo, Amumu var bizde.
İyi ki düzgün bir video çekelim dedik. Hemen beş yüz be. Benim ekran gene gitti. Çok güzel.
Şaka yapıyorum. Tamamen mi?
Yok yarısı. Düzelteyim dur. Heh. İnşallah düzelmiştir.
Güneş daima doğar.
iki level First Blood.
Amumu, emumu. Şuradan çıkmasına ne diyorsun peki adamların şuradan?
Şunları al ya, şunları al. Allah.
Abi yapma, yapma. Ay bir tanesini aldım.
Neyse, o da iki tane aldı zaten.
O ara şeye bakıyordum ya. <laughs> Çalıya bakıyordum. Fokusum oradaydı da.
Güzel E Q açmış.
Evet.
E'si yok, kalkanı yok yani.
Daima
Kardeş on sekiz level Yasuo gibi hasar vurmayı keser. Girmeyelim mi? Girme abi.
<laughs> Girmeyeceğim zaten.
Bir levelde hiçbir şey yapamayız ya.
Girmeyeceğim zaten. iki level'i bekliyorum.
Ben bir yan dalacağını zannettim öyle kafa atınca adama. Korkutmak amaçlı mıydı?
Ne açtı acaba?
Hocam dayana başlat. <laughs> Dayana başladım. Bu hasar ne peki?
E açmış.
Ben onu nasıl yedim ya?
Hex atmamış. Gel gel, adam geldi, adam geldi. Gel.
İki oldum tamam go. Stunlarsan aldık. Stunlarsan aldık. Flash'ımı kullanırım. Ona mı dalıyor? İyi de yani hangisine daldık ya? Bu nasıl fokustu ya? Ben şunu bir alayım dur. Şunu bir çıkarayım ben.
Lan!
Şaka mısın?
Şaka mısın? Hadi aldın onu koçum. Aldın onu, aldın.
Silent ya gelsene arkadaşım ya. Adama free kill getiriyoruz da adamın umurunda değil ya.
Sen flash mı attın oraya?
Yok ben şuraya flash attım. Şu adamı kaçmasın diye.
Tamam.
Aslında ben güzel bir şey yaptım. O adam gidiyordu çünkü.
Ya ama onu nasıl alamadı ya?
Biz Amumu alamadı, ben, ben ona şaşırdım işte. Ben bir base atayım mı?
Atma atma gel.
Yok atma. Blue'umuz varmış gerçi. Tam ben yeni görmedim onu. Hızlı bir üç level olamadım ya. Hızlı bir üç level versem rahat oynayayım. Heh tamam. Yalnız Ignite yok, flash yok ona göre. Ama onlarda da yok herhalde.
Tamam bende de yok. Onlarda da yok. Jinx kafa attı herhalde orada değil mi? Şeye. Şuraya kafa attı.
Amumu değil mi?
Hayır, kafa attı şuraya. Flash atacağım diye. Ben öyle gördüm.
Ben şuradan şuraya flash attım, onu bilmiyorum.
Jinx'i direkt kapatırız. Direkt kapatırız. üç level olmamış bak şey. Lulu. Direkt girelim.
Aynen.
Yeme onu işte be.
W bilerek basmadım biliyor musun? Gireceğiz diye. Cooldown uzun çünkü. Lulu'ya mı?
Gir işte.
Artık ona da alıyoruz, yapacak bir şey yok da. Çok vuruyor ya. Jinx çok vuruyor ya.
üç oldu şimdi sıkıntı.
Fokus kesinlikle Jinx olması lazım.
Aba. Focus Jinx zaten de. E, B atmamız gerekiyor.
Şu minik minyonu alayım ya dur. Health Regen potum da yok. Jungle'lara gank gelebilir. Dikkat et abi. Ekran gitti. Dur ekran gitti. Allah'ım yarabbim bir de bununla mı uğraşıp duracağız ya?
<laughs> altı versus beş.
Şuna bak ya düzelmiyor.
altı versus beş. Bilgisayara karşı.
Düzelmiyor, düzelmiyor. Şu an bildiğin düzelmiyor. Allah kıracağım ekranı az kaldı. Elimde kalacak bak.
Adam sana yaslıyor.
Hadi abi hadi bir düzel ya. Dalga mı geçiyorsun ya?
Odaklan.
Abi sikeceğim senin bu ekranı. Ne düzel.
B atalım şunları temizleyip.
Tamam. Tiamat var mı? Var. Tamam güzel. Minyon da öne geçti ibne ya. Kırmızı ward'dan aldım bir tane de.
Direkt gel, direkt çık, direkt çık, direkt çık. dört leveliz. Bir altı olduk mu?
Abi yine gitti.
G G zaten orası.
Başka zaman yapmaz şu ekran bozukluğunu. Oyuna girince var ya.
Güneş daima doğar.
Cozutuyor.
Ekrandan bak, kule altına nereden bastığına bak, direkt bas oraya.
Aynen. Gene gitti. Çok güzel. Harika. Sürekli sürekli gidiyor.
Geldi mi?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya git. Dur abi dur basma.
Tamam, bir şey yapmıyorum. Bekliyorum seni. Sıkıntı yok.
Bir de bu sorun çıktı başımıza ya.
Güneşin seçilmişi.
Geldi adam geldi. Adam geldi.
Geç gördük ya iyi mi? Maşallah.
Bende kaldı ya kötü.
Ben hiç görmedim ya. Ekranla uğraşacağım diye var hiçbir şey göremiyorum ya.
Gel.
Geldim geldim buradayım ben.
Vay, adam gözümüzün önünde altı level oldu ya.
beş oldular ya. beş oldular bir anda ya. Keşke kaçaydım ya. Hiç girmeseydim.
Seni koruyacağım. Daima
Diana ve Jinx sıkıntı ya.
Bir altı olamadım. altı olsam çok güzel olacak da. Lulu ne yapar orada ya?
Gireyim direkt ona.
Yakaladım ben. Gel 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 hadi.
Nice.
Tiamat almışsın. Tiamat. Tiamat ne?
Tabii canım, ülke tam olarak onu aldım. Bu ezici üstünlük sağlıyor ya.
Şu büyüyü aldım ben.
Tamam. Ulan dedim ne oluyor ben daldın mı ettin?
Yok yok. Dalabilirim ama ona.
Aslında alırız biliyor musun? Lulusu da yok.
Kule...
Ama biz de ölebiliriz aynen, riske gerek.
Gel gel kule altı giriyorum gel gel. Ah be. Şey yok.
Alırsan dalarsın o.
Minyon yok.
Almaz.
Minyon olaydı girerdim.
Yenik düşmemeliyim.
Lulu yokken aslında gir abi, direkt gir. Direkt gir. Gir.
Nasıl ya? O senin ultiyi nasıl yemiyor ya?
Güzel at.
Allah Allah, saçmalığa geldi ya.
Sıkıntı yok. Flash'ı gitti. Diğerinde hiçbir şansı yok. Anca Lulu'nun şeyine kalır, ultisine kalır. Dur abi dur şuraya bir şey yapayım.
Jungle gank gelir mi? Adamların jungle'ı nerede?
Oğlum çok boş yapıyor ya. Altı olmadan aslında girebilsek keşke.
Ultim yok ama dalarım yani. Yine fazla demek çıkarırım. Tiamat var.
İşte ulaşamıyorum ki adama.
Çok uzakta duruyor aynen.
kırk, kırk saniye.
Daima doğar.
Harika bir skill ya. Aha geldi.
Aha. Gank geldi. Ben sektirtirim onları.
Kaç oradan kaç.
Sen kaç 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 kalma. Tamam, boş oldu. Güzel oldu.
S S. Ha, bu jungle mıydı? Pardon jungle'mış.
Sen benim e, eksen olarak benim hizamda kal. Ben geri gidip onları sektirtirim. Sıkıntı olmaz o konuda. Bunlar gene ejder almıyor değil mi? Ejder çıkmadı.
Yok yok.
Çıkmamış.
Ultim geldi.
Ultim yok ama alırız ya.
Asiktir. Çok boş yaptım ya. Çok boş yaptım ya.
Sıkıntı yok ya. Tamam.
Leş ulti. Ultisi gelecek şimdi.
Ya hiç girmeyelim ya. Eko geldi, Eko geldi. Sen düz git, ben onu şey yaparım, zıplatırım. Arkalayıp. Oo, seni sunaması kötü oldu.
Var mı başka ulti atacak olan?
Kaçtı ya. Güzel güzel ultiler. Aç abi sen kaç ileriye. Sen niye geldin ki? Neyse ölmez azar.
Daima tetikte.
Bunlar kule altı dener mi?
Dener.
Canlarınız az ya, deneyebilir gerçi. Sektirdim abi de bunlar. O adam yine ulti atar en kötüye.
Ultisi var, çıkacak.
Çok güzel. Benim ulti de boşa gitti.
Aldınız onu. Aldınız onu.
Tamam ölür ölür.
Aldı.
Ulan Blue olaydıydı be.
Güneşin seçilmiş.
Kim ölüp ölüp duruyor ya?
Ben bir base atayım ya. iki, iki K para olmuş.
Yine tipik T R serverı.
Ne oldu, ne dedi?
Aşağıdaki küfürlere baksana.
<laughs> Ulan biz de sövüyoruz. Yani Allah'a kadar da gitmiyoruz yani.
Bak bak görmediler beni.
Abi az daha hızlı koşuyorum yani.
Sanırım gördü.
Yetişebilirsem çok iyi olur da. Ejder yapacaklar herhalde. Şu farmı alayım da daha ejder çıkmadı gerçi ya. Hızlı aldım farmı.
Eko burada.
Keko.
Eko buralarda. Şey illüzyonu buradaydı.
Eko mid'e kadar gitmiş. Arkadaş yeter ya. İrelia'ya ölmeye doyma.
Sen de o. Flash niye attın ki? Gerek yoktu.
Yetişeyim diye attım. Da senin ardı ardına stunları unuttum ben işte. on saniye ulti. Onu da alırız ha.
Bu şey ultisi var bunun ya. Sıkıntı.
He. Ama seri bir demeyi çıkarabiliriz, alabiliriz yani.
Olabilir. İlerlerse alalım.
Güneşin şanını
Sal bana, ben yakalarım onu, sen öyle gel dur.
Tamam.
O ben şu an base atayım zannediyordur o. Ya siktir git. Gene arkaya döndü. Diana. Diana'yı ben bir Diana'yı almaya gidelim ya, gel.
Gün ışığı.
Şu ejderi de bırakmasak vardım yok. Abi vadi gidiyor, ejder gidiyor. Vallahi gidiyor.
Nerede bu adam?
Mananı al topla istiyorsan şunu al da.
Gel burada. Burada.
Diana burada. Yani Diana işi biraz bozar. Jinx, Jinx geliyor. Jinx burada.
Jinx alalım. Geliyorum. Jinx tek kaldı.
Hmm.
Direkt gir ona ultim varsa.
Gözükmüyor ya.
Combo yap. Combo yap gir.
Ejder'de vardığımız yok değil mi bizim?
Adamlar mı geliyor?
Amum yakalandı çok. Abi birader bir yakalanma artık be. Çok iyi abi, çok iyi, çok iyi.
Ulan.
Vallahi şeyimi attım en son ona da Ignite'i salladım.
Anladım onu.
Daha işte abi Diana sıkıntı ya. Sylas da olsa şurada.
Oy oy.
İyi topluyoruz da. Kim ne yapıyor ya Sylas? Ne yapıyor o gerizekalı ya?
Dağlar yükseliyor. Bak bak şuralara bak, şuralara bak. Çok iyi yapmışlar ya.
Aynen aynen hareket ediyor. Oyun hareket ediyor şu an.
Çok iyi yapmışlar ya.
Hakikaten harika olmuş.
Ne yaptın abi sen, ne yaptın?
Geliyoruz Sylas kardeş. Mide gel abi, mide gel.
Ee, bot gidiyor. Gel abi biz bottan devam edelim.
La vadiyi bitireceğiz diye geldik. Ultim yok. Dalıyorum.
Benim var da geliyorum ben de. Geldim, direkt gir.
Aynı a- saniyesini kesmesinler diyecektim.
Oh.
Ya bunlar bize damlayacak şimdi ya. Diana mıdır nedir artık? Jungle'lar kimse Eko'dur.
Ultin gelsin de alalım şunları.
on beş saniye var ultime.
Giriyorum.
Benim ultim on beş saniye var.
on beş.
Bekleyelim mi?
İtme, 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 itme.
Tamam.
Gelince haber et. Hemen gireceğim.
beş saniye.
Onlara itti ya. Kötü oldu. Onlara itmesi kötü oluyor işte.
Geldi. Jinx'i yakalarsan çok iyi olur. Flash'ım yok. Yemliyor olabilir mi? Yemliyor aynen. Geldim geldim geldim.
Ya gir artık ya. Ya bu kadar aptal sürüsü olamazsınız ya.
Yakalayamıyor ki. Ama kardeş bir yakalayabilse çok iyi olacak da. Mahvolduk ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bildiğin sattık.
Ya beni çıldırtıyorlar ya. Hala mid report diyor abi, ben anlayamıyorum insanları. Vallahi anlayamıyorum ya. Q tutturdu ondan sonra bari reporttu.
Arkadaş üç kere üstte Q kaçırıyor, senden bir report. Gerçi o da doğru. Top da anasının şeyi gibi fitlemiş.
altı üç beş ne ya? Adam bütün insanları bitirmiş zaten.
Bir on bir olayım dedim. Sylas filan iyi aslında, iyi demek çıkarıyor da. Geleyim mi bir de yanaşayım mı?
Ah be. Deneyeyim dedim de olmadı.
Ultim mi? Ultim olsa var ya direkt Jin'e dalacağım da. Jinx'e.
Geliyorum ona ben de.
Hay senin katlemeni sikeyim ya amına koyayım.
Lulu geldi. Lulu geldi. Geri Lulu geldi geri. Geldim ben de arkadan. Geldim.
Lulusu gel. Tamam tamam damlayacağım, arkandan Diana geliyor.
Oyna oyna. Ben de geldim.
Ona göre.
Çıkalım o zaman. Çık çık.
Birader şaka mısın ya? Aha.
Helal.
Ya yapma gözünü seveyim, her yerden bir şey çıkıyor ya.
<laughs> Adamlar Adamlar beş bot oynuyor ya.
Bilmem birinden kaçıyoruz ona tutuluyoruz ya. Öyle bir şey olabilir mi git ya? O hasar ne ya? O Diana'daki hasar ne Allah'ını sever. Tövbe tövbe. Belki ses kastık ama bakalım. Üh.
Ay ay.
Jungle'a ya, jungle'a gitti oyun. Çok kötü hem de ya. Bir de bize bok atıyordu fitleyeceksiniz edeceksiniz diye.
Ya Q tutturamadı. Şuradaki olayı bilmiyor musun şurada? Q tutturamadı Lulu'ya ya.
Aynen aynen. Kaç tane ya? Kaç tane kaç? Üç de kaç.
Adam düm adam dümdüz gidiyor bir de. Şöyle gidiyor bak. Şöyle gidiyor. Ben Amumu'nun var ya R attığını görmedim bak. Vallahi görmedim.
Aynen aynen.
Bana mı denk gelmedi bilmiyorum da R'sini görmedim yani adamın.
Seçilmiş.
Teke tek de şu an şey direkt ölür ya. Abi hiç adamla ejder takibi de yok ki. Adamlara üç ejder verdik ya. Baron mu yapacaklar bu arkadaşlar?
Sanmıyorum. <clears throat>
Hı, İrelia'yı siktiler.
Ne yapıyorsun sen orada?
İrelia te ağzına sıçayım senin ya.
Allah peygamber aşkı için ya.
Allah'ım ya. İlk defa yakaladı, onunla da biz yokuz değil mi? Ha ne yapayım hocam, yani yapacak bir şey yok.